Al yerden. Doğrult. İki gün şey yap. Elinle elinle toprağını. Evet. Aferin kızıma. Bizim büyüklerimizin ata fidanları bu, fideleri. Eskilerden, annelerimizden, babalarımızdan.
Fidancıyım.
Evet. Kendi yetiştirdiğimiz fideler. Evvel büyüklerimiz bunlardan dikermiş.
Hatta ben şimdi toprağında.
Evet. Aferin kızıma. Hadi bakalım örgen. Bundan sonra sen yapacaksın bu işleri.
Hep mi?
Yapar mı?
Yaparım.
Evet. Tamam.
Şimdi şunda.
Hadi.
Şunu alayım.
Hadi. Hadi köylü kızı bakalım.
Köylü mü?
Evet. Sen köylü kızısın.
Hep mi?
Evet, hep köylü kızısın.
Ben ha, benim bana hala Elif diyorlar.
Aferin kızıma benim. Evet, benim kızım bundan sonra fidan yetiştirecek. Biber toplayacak. Domates toplayacak.
Birbirine yapışmış.
Evet.
Bu da şuraya.
Evet.
Şimdi toprağında. Ay.
Hadi bakalım. Evet, bize büyüklerimiz böyle yaptırırdı. Sen de böyle yapacaksın.
Küçücük.
Evet. Büyüdü mü diktik mi yere bir de çapala, sen bunu çapala, çapalayacak.
Nasıl çapalayacağım?
Çapala.
He. Ne yapacağım biliyor musun bir de?
Evet.
Şurayı çapalayacağım, oraya salatalık.
Evet. Salatalık dik, çilek dik.
Bak şuraya çilek dikeceğim.
Evet. Evet. Her şeyi kendimiz yetiştireceğiz. Sen kendin yetiştireceksin değil mi?
Hı hı.
Evet. Her şeyi örgülecek benim kızım.
Şey, bir tane daha var.
Evet.
Benim de bir tane daha var.
Evet.
Onu da şuraya koyacağım.
Hı.
Şimdi
Evet.
önce burayı buraya koyacağım.
Evet.
Dikmişim deme.
Hı hı. Al.
Baksana ne yaptım.
Hadi. Evet, babaannelerimiz de bize böyle yaptıydı. Sen de yapacaksın.
Sen öğrettin değil mi?
Evet.
Ben her, ben biliyordum ama.
Evet. Bundan sonra hep örgeneceksin. Ne dikeceksin başka? Hı.
Şunu.
Ne dikeceksin başka?
Salatalık.
Salatalık dik, domates.
Domates en sevdiğim.
Evet, patlıcan.
Patlıcan da.
Evet.
Duydun mu? Patlıcan da dikeceğim.
Evet.
Patlıcan en sevdiğim.
Ondan sonra bir de toplayacağız değil mi?
Hı hı.
Evet. Bir de satmaya gidelim mi pazara?
Hı
Tamam.
Satarsak insanlar alır.
Alır, para kazanırız.
Evet. Annem de.
Evet.
Annem de gider.
Evet.
Çünkü annem büyük.
Evet.
Anne hepimiz satarız.
Evet.
Başka hiç kimse alıp satmaz.
Evet. Çilek yaparsan ne yaparsın?
Onu da satarız.
Evet. Para kazanırız.
Evet.
İhtiyaçlarımızı alırız.
Evet.